Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere kendi yapmış olduğum 4-3 taktiğini göstereceğim. Öncelikle taktiğimiz ofansif bir taktik. Onu belirtmem gerekiyor. Yani küçük takım ya da orta segment takım olup büyük takımlara karşı kullanırsanız iyi sonuçlar almazsınız. Onun yerine daha çok böyle hani ofansa önem gösteren hücum odaklı bir taktik. Üst seviye takımlarda kullanılabilir. Yani örneğin Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'da Türkiye Ligi'nde kullanabilirsiniz. Konferans Ligi'nde kullanabilirsiniz. Ama gidip de Şampiyonlar Ligi'nde falan kullanırsanız başlangıçta ilk kadrolarınızda iyi sonuçlar almazsınız. Taktikteki ana prensibimiz gol yükünü 3 oyuncuya sırtlattırmak. Bu da şu soldaki 3 oyuncu, yaratıcı forvet, kanat forvet ve merkez orta saha rolleri. Sağ kanatta 10 numaramız var. Bundan sadece eşit derecede gol ve asist katkısı bekliyoruz. Bu sağdaki beynimiz olacak. Bir adet gizli liberomuz var. Bunun nedeni iki tane iki yönlü bek hücum kullanmamız. Bu arkadaş bu şekilde geriye gelerek iki yönlü bekler hücuma çıktığı zaman savunmada daha az zaaf vermesini sağlayacağız. Ekstradan da oyun kurulumunda buraya gelip yardımcı olacak. Ben şöyle geri tekrar yükleyeyim. Hepsinin bireysel talimatları var bir sürü bir sürü. Taktiği indirerek bunlara erişebilirsiniz. Takım talimatlarına geldiğimiz zaman oyun anlayışında hiçbir şey seçildi. Dengeli oyun anlayışı seçili. Topa sahipken standart hücum genişliği, soldan ve sağdan kat edenlere pas atıyoruz. Koşu yoluna pas yapıyoruz. Pas şeklimiz kısa pas. Tempomuz da yüksek.
Ekstradan 3. bölgede rakip ceza alanına paslaşarak geliyoruz ve havadan ortaya talimatı veriyoruz. Geçiş oyununda zaten elit seviyelerde olması gereken şey. Burada tek ekstra, buradaki sol stoperimiz pasör stoper olduğu için solla başlat demişiz. Ama siz bunu da pasör stopere çevirip talimatları bununla aynı yaparsınız. O zaman bunu kaldırırsınız. Şöyle şuna dersiniz. Yine aynı şey olacaktır. Top rakipteyken önde pres yapıyoruz ama savunma hattımız standart. Bunun kesin favori olduğunuz maçlarda böyle tamamen önüne çekebilirsiniz. Bir tık daha favori olmadığınız maçlarda, yani büyük takımlara da karşı kullanacaksınız, bu şekilde geride kullanabilirsiniz ve pres şiddetini azaltırsınız. Sene boyunca hemen şöyle en iyi 11'i seç diyeceğim. Şuradan Stefan'ı atalım, Ortega'yı alalım, Herrera'yı atalım, Cole Palmer'ı alalım. Laporte'un sakatlığını kaldıracağım. Sene boyunca şu şekilde olacak. Bu ilk 11 ile oynayacağız. Bu sezonu simüle edeceğim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Grealish'in profiline baktığım zaman Grealish kanat forvet için pek uygun bir oyuncu değil. Çünkü bitiriciliği 14 olsa da ön sezisi ve top alanı 13. Bu kanat forvetten istediğimiz verimi almamamıza neden olabilir. Orta yapması falan daha yüksek haliyle. Ters ayaklı kanat daha uygun rolü ama taktiğin sürdürülebilirliği açısından ben ona dokunmayacağım. Sağ kanatta ters ayaklı Bernardo Silva'yı kullanıyoruz 10 numarada. Kendi sağ ayaklı birini de kullanabilirdiniz burada. Pek bir önemi yok. Bundan zaten eşit derecede gol ve asist katkısı bekleyeceğiz. Muhtemelen starımız Haaland olacak ki zaten minimum sezonda 100 gol barajını aşmasını bekliyorum Haaland'dan. Zaten 50-60 maça çıkacak. Bir zahmet atsın. Ekstradan da De Bruyne'dan da double double'lık performans bekliyorum. Gol ve asist katkısında takımın ilk üçünün olması gerekiyor eğer taktik doğru bir şekilde işe yaradıysa. Beklerden de aynı şekilde asist katkıları bekleyeceğiz. Genel şöyle bir baktığımızda Premier Lig, Şampiyonlar Ligi, FA Cup, Carabao Cup ve FA Community Shield'da mücadele ediyoruz ama bu bitmiş. Bunu ben oynamadım. Yapay zeka oynadım. Premier Lig'de şampiyon olmamız gerekiyor zaten. Kadromuz elit seviye. Direkt hani şampiyonluğu banko yazıyorum. Taktik başarılıysa burada yönetimin beklentisi olan yarı finale katılabiliriz. Şampiyon olursak daha daha iyi olur. FA Cup'ta yine şampiyonluk bekliyorum. Carabao Cup'ta da aynı şekilde şampiyonluk bekliyorum. Yani sezonu 4 kupayla kapatmamız gerekiyor. Çok daha fazla uzatmadan sezon sonuna geçelim. Evet, sezon sonuna geldiğimizde 5 kupa kazanabilecekken, hatta Community Shield'ı yok sayarsak 4 kupa kazanabilecekken birisini finalde kaybettiğimizi görüyoruz. Ve direkt olarak Haaland'ın gol istatistikleri gözümüze çarpıyor. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışız. Bu iyi bir başarı olarak sayılabilir. Hemen ligden başlayalım. Premier Lig'e geldiğimiz zaman 38 maçta 5 mağlubiyet, 4 beraberlik aldığımızı görüyoruz. 116 gol atmışız, 39 tane yemişiz ve 77 averajla 91 puan toplayarak Liverpool'un 4 puan önünde şampiyon olmuşuz.
Bu mağlubiyetler ve beraberlikler muhtemelen tatil modunda olduğum için ve fikstür sıkışıklığından rotasyon yapılamadığı için olmuştur. 5 mağlubiyet Leeds, hepsi deplasmanda. Leeds'e 4-2, Chelsea 2-0 ve Fulham, Arsenal, Manchester United'a 3-2 olmak üzere toplamda 5 kere mağlup olmuşuz. Beraberliklerimizde birisi evimizde Newcastle, diğerleri deplasmanda Liverpool, Crystal Palace ve yine Newcastle olmak üzere hepsinde 2-2'lik skorlarla berabere kalmışız. Attığımız gollere baktığımız zaman iki maçta toplamda Brentford, Bournemouth ve Southampton'a 10'ar gol atmışız. Ardından West Ham'a 8 ve Aston Villa, Everton, Nottingham, Crystal Palace'a 7'şer gol atarak listeyi sürdürmüşüz. Takım istatistiklerine geldiğimizde açık bir farkla zaten en fazla gol atan takımız 116 golle lideriz. Liverpool ikinci sırada 89 gol. Oyuncu istatistiklerine geldiğimiz zaman Erling Haaland'ın 38 maçta 74 gol atarak çok iyi bir performans gösterdiğini görüyoruz. Ve hani taktiğimizin ana hedeflerinden biri olan forvetimize yığınla gol attırma misyonunu tamamlamış olduk. Asist yapana geldiğimiz zaman da ilk üçü bizim zaten skor katkısı beklediğimiz oyuncular oluşturuyor. De Bruyne 16 asist, Bernardo ve Grealish de 15 asist onu takip etmiş. Ardından sol bekimiz Cancelo ve defansif oyun kurucumuz İlkay Gündoğan'la ilk 7 içinde kendisine yer bulmuş. Fikstüre geldiğimiz zaman hemen ikinci ayda Manchester United deplasmanda 3-2 mağlup olmuşuz. 82. dakikada Fred'in golüyle. Ardından hani burada gördüğünüz gibi 3 ay boyunca, hatta 3, 4, 5, 6 ay boyunca sadece bir kere yenilmişiz Premier Lig'de. Büyük galibiyetlere bakıyorum hemen, 6-0'ları geçiyorum, onlar küçük takım. Burada Chelsea'ye karşı 6-0'lık net bir zaferimiz var. De Bruyne, Haaland, İlkay ve Grealish'in golleriyle. Ardından bakıyorum burada bir Şubat ayında bir şeyler olmuş takımda. Arda arda 4 maç puan kaybetmişiz. 3'ü mağlubiyet. Burada 72'de Zinchenko'nun golüyle mağlup olmuşuz. Liverpool'a 2-2 berabere kalmışız. Fulham'a da 69'da yediğimiz golle 3-2 mağlup olmuşuz. Akabinde de Chelsea ilk iki maçı 6-0 yenmemize rağmen bizi evlerinde 2-0 mağlup etmişler. Ardından Leeds United deplasmanına gitmişiz ve 4-2'lik skorla mağlup olmuşuz. Onun dışında fazla göze çarpan bir galibiyet ya da mağlubiyet yok. Muhtemelen buralarda ya sakatlık oldu ya da fikstür sıkıştı, o tarz şeyler olmuş olabilir. FA Cup'a geldiğimiz zaman buralar zaten kolay turlar, 7-0 5-0'la geçmişiz. Ardından 5. turda Fulham'a 4-1 yenmişiz. Çeyrek finalde Middlesbrough'a 6-0. Yarı finalde Liverpool'u 5-1, Grealish, Haaland ve Foden'ın golleriyle mağlup etmişiz. Ardından United'ı finalde Bernardo'nun 83. dakikada attığı golle mağlup ederek kupaya uzanmışız. EFL Cup'ta ilk turumuzda Norwich gelmiş. 5-1 ile rahat geçmişiz. Sonrasında Nottingham Forest 3-1. Ardından Watford'u 4-1 deplasmanda mağlup etmişiz. Ardından yarı finalde Arsenal'a 6-1 ile geçmiş ilk maç. Gördüğünüz gibi Haaland, Grealish, İlkay, Laporte ve Rodri'nin golleriyle akabinde deplasmanda 1-1 berabere kalmışız. Ancak finalde United'a karşı uzatmaların ilk dakika 93. dakikasında gelen Cristiano Ronaldo golüyle mağlup olmuşuz. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimiz zaman iyi bir başlangıç yapamamışız. 4 maçta sadece 5 puan toplayabilmişiz. Burada Benfica'ya yenilmemiz kötü olmuş. Verissimo'nun 44. dakikadaki golüyle. Ama ardından toplamışız. Benfica deplasmanından Haaland'ın hat-trick'le berabere çıkmışız. Rangers'ı 3-0'la geçmişiz. Ardından evimizde Barcelona'yı 2-1 mağlup etmişiz. Sonun altında Napoli'yle 3-3 berabere kalıp evimizde 5-2 ile geçmişiz. Burada Erling Haaland'ın 5 golü göze çarpıyor. Yarı finalde ligdeki şampiyonluktaki rakibimiz Liverpool gelmiş. Deplasmanda 2-3 ile 3-2 ile geçmişiz. Ardından evimizde de 2-0 ile Haaland ve Rodri'nin golleriyle yenip yarı finale yükselmişiz ve yarı finalde de oyunun en güçlü kadrosuna sahip olan Paris'le eşleşmişiz. İlk maç evimizde çok rahat 4-1 ile geçmişiz. Akabinde deplasmanda 2-1 mağlup olsak da toplamda 5-3 ile Paris'e elemişiz ve finalde Real Madrid'le eşleşmişiz. Real Madrid'de 2-1 ile geçerek kupaya uzanmışız. Evet, taktik ekranına baktığımızda gördüğünüz gibi Haaland'ın 64 maçta 124 gol 11 asistlik performansıyla tam olarak istediğimizi yaptığını görüyoruz. Grealish'te de beklediğim olmuş. Fazla skor katkısı verememiş. Daha fazla çıkması gerekiyor normalde. Daha çok asiste yönelmiş. Bernardo Silva double double yapmış. Bu bizim için yeterli. Ama De Bruyne'nin performansı gerçekten çok iyi. 64 maçta 51 gol ederek katkıda bulunmuş. Sağ bekimiz Kyle Walker 13 asist yaparken Cancelo 21 asist yapmış. Ekstradan da İlkay 17 gole katkı vererek hücumda seçeneğimizi çoğaltmış. Yaratılan mutlak gol pozisyonuna baktığımız zaman Bernardo Silva ve De Bruyne'nin başı çektiğini görüyoruz. Ardından da Grealish geliyor. Bu üçlü toplamda 139, 194 yanlış hesapladım mı bilmiyorum. 194 tane mutlak gol pozisyonu yaratmış. Dikine kilit paslarda Cancelo, İlkay ve Walker bu üçlü başı çekiyor. Artlarından da Laporte geliyor. Laporte zaten pasör stoper olarak kullanıyoruz. Bu da demek oluyor ki hücumu açmaya direkt stoper hattından, defans hattından başlıyoruz. Zaten videonun başındaki highlightlardan da görmüşsünüzdür. Birkaç tane defanstan çıkarken attığımız gol var. Akan oyundaki kilit paslarda da Kyle Walker'ın ekstra iş yaptığını görüyoruz. Akabininde De Bruyne, Silva ve Grealish geliyor. Yani şu 3 hücum oyuncumuz muhtemelen Haaland'la topları buluşturmak istediler. Evet, taktiğimiz bu kadardı. Genel olarak başarılı bir taktik olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi üst seviye takımlarda kullanmanız gerekiyor. Yoksa iyi sonuçlar alamayabilirsiniz. Haaland'ın çok iyi bir performansı var. De Bruyne'nin çok iyi bir performansı var. Bunun dışında toplamda 4 kupada 3 şampiyonluk var. Birisini finalde son zamanlar dediğimiz golde kaybetmişiz. Bunun dışında diyeceğim herhangi bir şey yok. Taktik hakkında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. İndirme linki aşağıda. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.